Herkese merhabalar. Anadolu'dan Enfes Tatlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın yanında yapımı çok pratik hamur kızartması tarifini paylaşacağım. Malzemeler: bir yumurta, bir çay bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, beş buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, iki paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke. Yapılışı: Derin bir kaba bir çay bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı yoğurdumuzu, bir yumurtamızı, ardından üç yemek kaşığı sıvı yağını ekledikten sonra beş buçuk su bardağı unu, bir tatlı kaşığı tuzu, bir yemek kaşığı şekeri, iki paket kabartma tozunu ve son olarak bir yemek kaşığı sirkeyi döküyoruz. Döktükten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz ele yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra on dakika hamurumuzu dinlendirmeye alıyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra hamuru açacağımız zemini unluyoruz ki hamurumuz zemine yapışmasın. Hamura şekil vermek için merdane ile açıyoruz. Hamurumuza dilediğimiz şekli verdikten sonra kızgın yağla buluşturuyoruz. Pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi puf puf hamurlar elde ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda yapmamı istediğiniz bir tarif varsa yorumlara yazmayı unutmayınız.